Şanlıurfa'da pazarcılarla alışveriş yapanlar beş gün önce taşlı sopalı kavgaya tutuşmuştu. beş kişinin yaralandığı olay sonrası aynı pazarcı bu sabah saldırıya uğradı. Ne kadar kaçmaya çalışsa da öfkeli grubun elinden bir türlü kurtulamadı.
Ellerinde sopalarla böyle geldiler, pazarı basıp kavgalı oldukları esnafı darp ettiler. Husumete neden olan müşteri pazarcı kavgası beş gün önce yaşanmış, kadınların da karıştığı olayda sebze kasaları, taş ve sopalar havada uçuşmuş, beş kişi yaralanmıştı. İddiaya göre kavganın tarafı olan pazarcı sabah hazırlık yaparken bir anda elleri sopalı husumetlerini karşısında gördü. Kaçmaya başlayan esnaf yakalandığı yerde darp edildi. Yaralanan pazarcıyı öfkeli grubun elinden araya girenler aldı. Her iki olayla ilgili inceleme başlatıldı.